Kanalımın ilk voleybol salon vloguna Burhan Felek Spor Salonu'na gidiyoruz.
Hoş geldiniz arkadaşlar.
Fenerbahçe Opet Eczacıbaşı Divanit maçını seyredeceğiz. Biliyorsunuz ki kadın voleybolda, yani Sultanlar Ligi'nde final etabında rakibimiz Eczacıbaşı. Mislikom Sultanlar Ligi'nde hedef şampiyonluk. Hiç vakit kaybetmiyorum arkadaşlar. Bugün Marmaray'la da herhangi bir yere gitmiyorum. Bugün metrobüsü kullanacağız. Şu an Sefaköy'deyim. Sefaköy'den Altunizade'ye gideceğiz. Hazırsak yola çıkalım. Evet arkadaşlar, an itibariyle Altunizade'ye gelmiş bulunmaktayız. Bu arada Magnum Birdland'li dondurmam.
Tell me, what can I do?
Normalde otuz dakikalık bir yürüme mesafesi var Burhan Felek Spor Salonu'na arkadaşlar. Ama yürümeye çok çok üşendiğim için taksiyle gitme planım var. Ve hiçbir takside durmuyor. Evet, ondan dolayı başka bir çözüm yolu bulmam lazım. Altunizade metro istasyonunun alt geçidinden şu an an itibariyle geçiyorum arkadaşlar. Yukarı çıktığım anda taksi karşıma çıkacak. Bakın demedi demeyin. Bir önceki kısımda yola devam eden taksi gördünüz. Evet, o taksiden indim arkadaşlar şimdi. Ben Altunizade metro istasyonunun alt geçidinde ne dedim arkadaşlar? Yukarı çıktığım anda taksi karşıma çıkacak. Bakın demedi demeyin. Vallahi gerçekten de çıktı arkadaşlar. Ben de arkadaşlar çıkar çıkmaz bindim tabii. Fırsatları hiç kaçırır mıyım? Şu an Burhan Felek Spor Salonu'na girişimi yapmış bulunmaktayım arkadaşlar. Vallahi buraya gelmeyeli de uzun zaman olmuş. Şimdi güzel bir yerimizi seçelim. Bu arada Bursa erkek voleybol takımı ise antrenman yapıyor Burhan Felek'te, görürsünüz arkadaşlar. Şu orta kısımlara da oturabiliriz he. İlla fil arkasında oturmak zorunda değiliz. Maça yakın nerede oturup oturmayacağıma karar vereceğim. Tamamdır. Şu an hala kararsız. Ama geçici bir süreliğine şuraya yerleşelim bakalım. Sizlere hemencik söylemiş olayım arkadaşlar. Voleybolu futbol kadar ve basketbol kadar bilmiyorum. Bu arada Fenerbahçe'mizin eski erkek voleybolcusu olan Metin Toy. Aha, iki voleybolcumuz göründü. Buraya en son beş buçuk yıl önce Fenerbahçe'mizin erkek voleybol takımı Galatasaray'ı konuk ettiğinde gelmiştim ve setlerde de Galatasaray deplasmanda bizleri üç iki mağlup etmişti. O zamanlar Metin Toy yine vardı. Glardi diye bir tane voleybolcumuz vardı. Çok iyi hatırlamıyorum. Yanlış da söylüyor olabilirim ismini. Ama benim hatırladığım Glardi'ydi arkadaşlar. Aralık iki bin on yedi gibi Burhan Felek Spor Salonu'na geldim ve bir derbi heyecanı yaşandı ve derbide Galatasaray setlerde üç iki mağlup olduk. Hayatımda ilk defa voleybol maçına gitmiştim o zaman da arkadaşlar. Bu ikinci oluyor. Açılan pankartlar da dikkatimi çekmiyor değil. Sadece Fenerbahçe anlatılmaz yaşanır. Yedinci adam, Sarı Melekler, never give up, here we go. Bu arada biraz dolaşalım değil mi ya? Hele bir üst kısmı kontrol edelim.
Üst kısımda bir şey yokmuş. Aşağı iniyoruz şimdi. Bir orta kısımları da yoklayalım ya. Bu arada Eczacıbaşı Divanit taraftarları da şu hemen üst kısımda görüyorsunuz. Ben az önce şu aşağı kısımda oturuyordum arkadaşlar. Ula bunlar neden teker teker geliyor ya? Tüm takım gelsenize kardeşim, böyle ateşleyelim salonu ya. Şimdi de Melia İsmailoğlu ve yanında iki voleybolcu daha geliyor ama o ikisini tanımıyorum. Kaptan Sayın Eda Erdem geliyor arkadaşlar. Şöyle üst kısımlara doğru çıkalım ya. Buradan da bir başka güzel görünüyor be. Sarı meleklerimiz ısınıyor. Ben etraflarda hiç voleybol salon vlogu görmüyorum arkadaşlar. İlla ki çekiyorlardır ama ben görmüyorumdur. Siz görüyorsanız mutlaka ve mutlaka yorumlara yazın. Şimdi mutlaka yorumlara yazın dedim ya, siz yazmazsınız da. Her neyse, benim için de güzel bir deneyim olacak. Kanalımda ilk defa voleybol salon vlogu çekiyorum çünkü. Umarım güzel iş çıkarırız. Bu arada şu üstteki boruların gölgesi benim yüzüme kaplıyor ya. Baksanıza. Hani arkadaşlar bu final etabının ilk maçı ya. Voleybolda aldığım bilgilere göre final etabında toplamda beş maç oynanıyormuş. Umarım beşini de kazanırız. Haydi sarı melekler. Evet, hayırlısıyla maç başlıyor arkadaşlar. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Lay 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 lay. Maça Eczacıbaşı başlıyor. Başlangıç vuruşunu Hande Baladın yapacak arkadaşlar. Ve Hande Baladın vurdu. Güzel. Ey yavrum! İlk sayı. Olur böyle şeyler. Haydi haydi. Arkadaşlar voleybolu çok iyi bilmediğimden ötürü Hande Baladın başlama vuruşu yaptın dedim. Aslında Hande Baladın servis kullandı ve maç başladı demem lazımdı. Aa! Yalnız çok iyi başladık, onu söyleyeyim. Fenerbahçe Opet'ten mükemmel bir başlangıç. Eda Erdem kaptan hadi. Vur. Vargas. Hayır. Gol. Ve gol. Top ağlarda. Bizim için saldır Kanarya. Lay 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 lay. Vargas servis kullanıyor. Melisa Vargas. Uuu.
Kaptan! Ah be. Karşıla. Şut. Şut. Aa! Melisa Vargas. Oy, oy Vargas. Vur. Dışarıya mı? Hadi ya sayı. Hayır. Yapma be. Durum on altıya yirmi arkadaşlar. Eczacıbaşı bir açılır bir açılır gerçekten arkadaşlar. Maça iyi başlayan taraf bizdik. Şu an Eczacıbaşı da götürüyor. Şimdi Eczacıbaşı set sayısı atıyor arkadaşlar. on dokuz yirmi dört durum. Allah'tan dışarıya. Ama hala korkutuyor. Ve top dışarıda. Ve set sayısı. Eczacıbaşı bir sıfır öne geçiyor. Şu an setlerde her ne kadar bir sıfır mağlup olsak da arkadaşlar, şunu söyleyeyim, seyir zevki yüksek bir maç gerçekten. İki takım da çok iyi oynuyor. Evet, ikinci set başlıyor. Haydi bakalım, servis kullanıyoruz. Bravo. Bravo libero. Vargas. Allah. Aa. Hocam ne yaptın be? Eczacıbaşı yedek kulübesine resmen şut çekti Vargas. Yeah. Ya blok blok. Şu an saatlerimiz on beş otuz biri gösteriyor arkadaşlar. Eczacıbaşı ikinci sette üç iki önde. Üst üste bulduğumuz dördüncü sayı oldu arkadaşlar. Şu an skor altı üç. Az önce kaç kaçtı? üç iki idi. Evet. Yeah! Yeah! İkinci sette Eczacıbaşı'na fark attık adeta. Fark fark.
Dışarıda. Güzel güzel güzel. Şimdi set sayısı haydi. Haydi kaptan. İyi bir servis set sayısını getirir. Ah be. Vur. Yap. İkidir olmuyor ya. Fark o şu an. Ve evet. Durum bir bire geliyor arkadaşlar. İlk set yirmi yirmi beş. Eczacıbaşı'nın üstünlüğüyle bitmişti bir sıfır. Şimdi de yirmi beş on dört. dokuz farkla. Güzel. bir bir yaptık sonucu. Bu arada sandviç yiyorum. Her neyse. İkinci set sonrası ufaktan bir maçı değerlendirelim. Biz bir kere servislerde çok çok iyiyiz. Seyir zevki yüksek bir maç. Eczacıbaşı çok iyi oynuyor. Fenerbahçe Opet de çok iyi oynuyor. Bu kadar. Üçüncü set başlıyor. Ve üçüncü sete de bir sıfır önde giriyoruz. Bu arada üçüncü sete de çok iyi başladığımızı söylemem lazım arkadaşlar. Şu an dokuz beş durum. Durum on altı on dört. Biz atıyoruz onlar atıyor. Biz atıyoruz onlar atıyor. Biz atıyoruz onlar atıyor. Güzel. Vargas. Yeah. Vargas da bugün bir başka oynuyor be. Ne? Olsun olsun olsun. Bruce'un adı neydi ya? İlk geldiğinde de iki bin yirmi bir yazına gelmişti. Güzelliğiyle dikkat çekmişti. Alina diyorlar. Alina. Alina. Burada da Alina varmış. Kadın basketbolda da Alina Yakubova var mesela. Evet. Alina diye kadın voleybolcumuz varmış. Bruce'un ismini bilmiyordum. Alina'ymış. Lan. Tuttuk hop. Hop. Hoppa. yirmi dört. Şu an durum yirmi dört yirmi arkadaşlar. Set sayısı haydi. iki bir olsun. Set, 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 set. Güzel. Hayır. Ah be. Olsun olsun. Bu olmadı, bir sonraki olur. Ve set geldi. Set sayısı geldi. Durum iki bir. yirmi beş yirmi bir. Üçüncü sete sonucu. Toplamda dördüncü set başlıyor. Haydi bakalım. Hayır be.
Bu arada dördüncü set başlamadan önce ufak bir sakatlık yaşadı arkadaşlar. Ondan dolayı dördüncü sete tam anlamıyla kendini veremiyor, öyle söyleyeyim. Güzel. Evet arkadaşlar, artık sona doğru gidiyoruz. Şu an on sekiz on dört öndeyiz. Şu an kamera açısı farklı geliyor olabilir arkadaşlar. Çünkü ayaktayım. Görüyorsunuz. Ayakta izlemek varken niye oturuyoruz harbiden ya? Ben maç boyunca niye bunu düşünemedim?
Sen Demir mi? O. Hadi yirmi iki sayı geldi.
Geldi. Yeah! Yapma.
Karanlığa ışık olalım.
Yeah! yirmi üç on yedi, hadi hadi son iki. Karşıla. Güzel.
Hadi. Oo!
Çok rahat, çok profesyonelce. Çok profesyonelce Alina. Set sayısı hadi. Nokta. Nokta. Ve koyuluyor. yirmi beş on yedi. yirmi beş on yedi. Şu an Kadıköy'de gol attığımızda çalan müzik Free From Desire çalıyor. Lay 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 lay. Evet, takımca fotoğraf, galibiyet fotoğrafı onun adı. Genel anlamda maçı bir değerlendirelim arkadaşlar. Ben her iki takımı da tebrik ederim. Gerçekten çok güzel mücadele ettiler. Çok güzel oynadı iki takım da. Ama sonunda kazanan Fenerbahçe Opet oldu. Eczacıbaşı da bizi zorlamadı da değil ama. Eczacıbaşı da iyi oynadı diyorum. Boşuna demiyorum arkadaşlar. Buraya da gel, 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 gel buraya da gel. Aa, İpar bugün forma giymedi mi ya? Antrenman üstleriyle duruyor. Her neyse arkadaşlar, umarım video hoşunuza gitmiştir. Benim için güzel bir deneyim oldu. Güzel bir tecrübe oldu gerçekten arkadaşlar. Kanalımın ilk voleybol salon vlogu vatanımıza ve milletimize hayırlı uğurlu olsun. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Voleybol maçlarına daha çok gelmemi istiyorsanız aşağıdan mutlaka videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.